Herkese merhabalar. Umarım her şey yolundadır. Bugünkü podcast'imizin konusu zihinsel konuları ya da zihinsel sorunları nasıl kontrol altına alırız? Bunları bedene tezahür etmeden nasıl yok edebiliriz? Bunun üzerine birazcık konuşacağız. Düşünsenize, izleniyorsunuz. Attığınız her adımda, yürüdüğünüz yolda, sürdüğünüz arabada, bindiğiniz otobüste, yemek yerken, su içerken, sohbet ederken, hatta tuvaletteyken bile izleniyorsunuz. Düşünün. O zaman nasıl davranırdınız? Yüksek ihtimalle tüm davranışlarınız değişirdi. Birinin sizi izlediğinin hissiyatı sizde büyük bir çığrışım getireceği için hareketlerinize, oturmanıza, kalkmanıza, konuşmanıza daha çok dikkat ediyor olursunuz. Hatta düşüncelerinize bile daha çok dikkat ediyor olursunuz. Ki bir başka ayrıntısı da şudur. Siz etrafınızda hiç kimse olmadığı halde birisi tarafından izleniyorken, o kişi etrafta görünmediği halde sizi izliyorsa, yani Yaradan bütün hayatınızın her evresinde sizi izliyorsa, bu sadece ağzınızdan çıkan cümlelere, yaptığınız bedensel davranışlarınıza, oturuşunuza, kalkışınıza değil de düşüncelerinize bile sirayet ettiğini, yani düşüncelerinizi bile izlediğini düşünün. İşte o zaman nasıl ki hareketleriniz, davranışlarınız çok net bir şekilde değişecekse, bunu bildiğinizde zihinsel düşüncelerinizin de değişmesi lazım. Ama fark ettiniz mi? Sizi izlediğini düşündüğünüzde sizin düşüncelerinize kadar ve hareketlerinize kadar siz her şeyinizi değiştiriyorken, sizin zihniniz, siz kendi zihninizi gözlemlerken düşüncelerini değiştirmiyor. Yani ne kadar sizden bağımsız. Yani zihin dediğin şey aslında ben dediğin şeyin bir yansıması mı, yoksa etrafınızdaki deneyimlerin, bu Matrix'teki istek ve arzuların mı yansıması? Biraz buna bakmak lazım. Zihin kesinlikle iyi yetiştirilmemiş bir çocuk gibi ya da yeni doğmuş bir çocuk gibi. Nasıl yetiştirirseniz öyle ilerleyecek ve siz ona ne öğretirseniz o da size öğrettiğiniz şeyle gelecek. İyi şeyler, aydınlanmaya giden, uyanmaya giden şeyler öğretirseniz onlarla karşınıza gelecek. Kötü şeyler, istek ve arzular öğretirseniz ve sürekli bir şeyler isteyip bir türlü tatmin olmamayı öğretirseniz o zaman bununla karşınıza gelecek. Yani işinizi daha da zorlaştıracak. Peki, zihnin dili düşünce, bedenin dili duygu. Zihin, duygu, beden aynı hizaya geldiğinde işte o zaman dengeye geliyorsunuz. Bundan önceki podcastlerimizde kendini bilmek Birincisi ve ikincisi de dünyevi ve ruhani dengeden konuşmuştuk. Biliyorsunuz üç gün arayla iki tane podcast yayınlamıştık son birkaç günde. Bunların gerçekleşmesi esnasında zihin, duygu ve bedeni aynı hizaya getirmek gerekiyor. Evet, çoğunlukla zihin, beden ve ruh aslında üçlüsünün bir araya gelmesi gerektiği söylenir, doğru. Ama zihin ve beden ruhla aynı hizaya gelmesi için zihin ve bedenin arasında geçit görevi gören duygunun da aslında hizalanması lazım. Zihin, duygu ve beden hizalandığında işte o zaman zihin, duygu, beden tek bir, yani ben dediğin şey tek bir hale gelir ve bunu ruhla aynı hizaya getirebilirsin. Ama bunu nasıl yapacağımızı konuşmamız gerekiyor öncelikle. Örneğin zihnin dili düşünce. Biz düşüncelerimizi neye göre belirliyoruz? Düşünceler etrafımızda gördüğümüz, deneyimini başkası üzerinde yaşadığımız ya da kendimizin yaşadığı deneyimlerin açığa çıkarttığı istek ve arzular üzerine ortaya çıkan şeylerdir. Zihnimizdeki düşünceleri kontrol altına almazsak, yani bilinçaltına yerleşmiş olan ya da istekten, arzudan açığa çıkmış olup da bilinçaltına yerleşmek üzere olan düşünceleri temizlemezsek ve bunları kontrol altına almazsak bunlar büyüyerek duygulara dönüşüyorlar. Ve bir düşünce bilinçaltı temizliği meditasyonlarıyla temizlenmezse, düşünce satvikleşmezse, zihin odaklı hale gelmezse o düşünce büyüdükçe duyguya dönüştüğünde daha büyük bir yer kaplar bizim bedenimizde. Çünkü duygular düşüncelerden daha ağırdır. Bu da bizi bir konu üzerindeki şeyin daha da genişleyip hayatımızın daha büyük bir yerine virüs gibi yayılmasını sağlar. Peki zihindeki düşünceyi bilinçaltı temizleme meditasyonlarıyla temizleyebiliyoruz. Düşüncelerimizi tekrar kontrol altına alarak isteğimiz mi, ihtiyacımız mı? Bunlara göre sınıflandırarak kontrol altına alabiliyoruz. Düşüncelerimizin belirli bir duygu, deneyim veya durum, yani karşıda gördüğümüz insanlarda açığa çıkan şeylerden olayı açığa çıktığını fark edip bize ait olmadığını anlayarak da temizleyebiliyoruz. Ki bana kalırsa temizlemenin en güzel yolu bizim Ruhsal Uyanış YouTube kanalında var olan bilinçaltı temizleme meditasyonuyla yapmaktır. Çünkü bilinçaltı temizleme meditasyonu yirmi bir ila kırk gün arasında yaptığınızda bilinçaltınıza attığınız düşüncelerin hemen hemen hepsini ya da en azından yüzde yetmişini çok rahat bir şekilde temizlersiniz. Temizleyemedik diyelim ve düşünceler duygulara dönüştü. Duygular da bizim bedenimizde çok büyük yer kaplıyor, ağırlıklar sağlıyor ve üstesinden gelemiyoruz diyelim. O zaman ne yapmamız lazım? O zaman da düşünce Ya da bir deneyimden dolayı açığa çıkmış olan bir olayın duygusunu temizlemek için yine Ruhsal Uyanış YouTube kanalımızda var olan regresyon çalışmasını o duygu dönüşene kadar yapmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra eğer bir deneyimden değil de içsel duygulardan veya düşüncelerden açığa çıkan ağır duygular varsa, örneğin kendini sevmeme, kendini yetersiz hissetme, başarısızlık hissiyatı gibi düşünceler artık ağırlaşmış ve duyguya dönüşmüşse o zaman da Sedona yöntemi yapmak gerekiyor. Sedona yöntemi de YouTube'da var. on dört günlük Sedona var. Onu kesinlikle tavsiye ediyorum. Her gün bir tanesini yapmak üzere gerçekleştirirseniz duygularınızın çoğunluğunu çözümleyebilirsiniz. Şimdi ne dedik? Zihindekileri nasıl temizleyeceğimizi, yani düşünceleri nasıl temizleyeceğimizi konuştuk. Eğer temizleyememişsek ve bilinçaltı temizleme meditasyonuyla temizleyemediğimiz düşünceler duyguya dönüşmüşse o duyguları da regresyon çalışması veya Sedona yöntemini dönüştürebileceğimizden konuştuk. Peki diyelim ki düşünceyi ve duyguyu dönüştürdük ama bazıları dönüşmedi. O zaman ne oluyor? Düşünce dönüşmediğinde duyguya dönüşür. Duygu dönüşmediğinde bedende fiziksel olarak bir var olan kütleye dönüşür. Bu ne demek? Bu şu demek. Düşünce o kadar ağırlaşır ki duygu halini alır. Duygu o kadar ağırlaşır ki bedenin belli bir bölgesinde ağrıya, sızıya sebep olur. Bunu da Ruhsal Uyanış Telegram kanalımızda Louise Hay'in Hastalıkların Zihinsel Sebepleri isimli bir kitap var. Onu gelip medya bölümünden indirebilirsiniz. Örneğin sırtınız ağrıyor. O zaman sizin etrafınızdaki yüklerle alakalı, yani size dert ettiğiniz sorunlarla alakalı problemleriniz var ve bunları aşamadığınız için o duygu artık sırtınızda bir ağrıya sebebiyet vermiş diyelim. Ya da düşüncesel durumunuzu aşamadınız, duyguya dönüştü, duygusal durumunuzu aşamadınız, dizlerinizde bir ağrıya dönüştü. Dizlerdeki ağrı da egodan kaynaklıdır. Dizlerinizin ağrısı genelde egosal durumlardan baş edemediğiniz ya da üstesinden gelemediğiniz durumların karşısında açığa çıkmıştır. Bu da bedensele dönüşmüş olan düşüncelerdir. Yani düşünce çözümlenmezse duyguya, duygu çözümlenmezse bedende kalıtsal ağrılara ya da geçici ağrılara sebebiyet veriyor. Peki düşünceyi nasıl temizleyeceğimizi konuştuk. Temizleyemediğimiz duyguya dönüşmüş olan düşünceleri nasıl temizleyeceğimizi konuştuk. Duyguda temizlenmeyip de bedene ağrı olarak gelmiş olan şeyleri nasıl temizleyebiliriz? Bu da E F T yöntemiyle arkadaşlar. Yine bununla ilgili yoga çalışmaları yapabilirsiniz. Kanalda bir sürü konularla ilgili olumlamalarımız var. Olumlamaları kesinlikle ben yatarken dinlemenizi tavsiye ediyorum. Olumlamalarla dönüştürebilirsiniz. Onun haricinde O duyguların bedenin belli bölgelerinde yer etmiş olduğundan dolayı ve duygu dönüştürme çalışmaları yeterli olmayacağından dolayı da bedendeki ağrıları ve bölgesel enerjileri E F T vuruşlarıyla dağıtabilirsiniz. E F T vuruşlarını internetten araştırabilirsiniz. Belli bölgelere ufak ufak vuruşlar yapıyorsunuz olumlama cümleleri söylerken. Bu da o vuruş yaptığınız özel noktalar sayesinde duyguların bedene sirayet etmiş olan enerjilerin vurarak dağılmasına sebebiyet veriyor ve bu sayede sizi rahatlatıyor. Bugünkü zihinsel sorunları kontrol altına alma konumuzda zihnin dili olan düşünce ve bedenin dili olan duyguyu anlatıp düşünceyi, duyguyu ve bedeni nasıl temizleyeceğimizi konuştuk. Bunlar çok önemli. Zihinsel sorunları kontrol altına alırken düşünce, duygu ve beden detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştığım kadar çok önemli. Peki bunun yanı sıra ekstra ne yapmamız ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunun yanı sıra başımıza gelen olaylarda, olayları yaşadığımız kişilerden ya da olayın kendisinden daha çok olayın bize göstermek istediği deneyime, yani derse odaklanmamız gerekiyor. Ancak bunu gerçekleştirdiğimiz zaman o olayı düşüncemizde yer etmeyiz, duygumuzda yer etmeyiz ve bedenimizde ağır olarak yer etmeyiz. Bu sayede düşünceyi temiz tuttuğumuz için duygu ve bedensel olarak da temiz kalmış oluruz. Ama bu da bizi karmaya ve darmaya götürüyor. Biz bir olay yaşadığımızda otomatikman bu olayı yaşadığımız kişiye tepki veriyoruz. Bu çok yanlış bir algı. İşte Ahmet bana bunu yaşattı, Ayşe bana bunu yaşattı. Bunlar yanlış çünkü karma ya da dharma, yani kötü eylem ve iyi eylem hayatta yaptığımız her adımların bize gelen karşılıklarıdır. Karma ve dharmayı başka bir podcast'te çok daha detaylı konuşuruz. Ben sadece düşüncelerimize yer eden ya da insanlarla ilgili düşünceler ya da olaylar yüzünden aklımıza gelen duygu ve düşünceleri nasıl çözümleyeceğimiz üzerine konuşmaya çalışıyorum. Bu yüzden karma ve dharma burada çok önemli. Çünkü bizim başımıza bir şey gelmişse, üzülerek söylüyorum, ne yazık ki hak etmişizdir. Çünkü evrene ve varoluşa güveniyorsan, ki güveniyoruz, sonuçta çok güzel ve mükemmel işleyen bir sistem var ve yukarıda haksızlık yapan bir yaradan yok. Bu yüzden karşılaştığımız her şey ya hak ettiğimiz için ya da orada öğrenmemiz gereken mükemmel bir ders olduğu için karşımıza gelir. Bana göre hak etmiş de olsak, dersi öğrenmemiz için de karşımıza gelmiş olsa her türlü yararlı. Çünkü bizi bu başımıza gelen olaylara verdiğimiz tepkiler bir sonraki basamağa çıkartacak. Burası çok önemli. Sadece amacımız başımıza gelen olayı temizlemek ya da oradaki dersi almaktan ziyade bir adım bizi ileriye taşıyacağını bilmenin adımıyla adımlarımızı atmaktır. Çünkü yaşadığımız her şey ya da karşılaştığımız karma, yani negatif olaylar, negatif eylemler, verdiğimiz negatif tepkilerin karşılığı ya da içimizde temizlememiz gereken negatif durumların temizlenmesi için gelen bir araçtır.
Bunun yanı sıra bazı da iyi dharmalarımız var. Yani karşılaştığımız olaylarda, eylemlerde gerçekleştirebileceğimiz doğru ve düzgün eylemlere de dharma diyoruz. İyi bir şey yaptığımızda bu bizim dharmamız, kötü bir şey yaptığımızda bu bizim karmamız oluyor. Önemli olansa karma veya dharmanın karşımıza gelmesinden ziyade bunlara verdiğimiz tepkiler. Yaşadığımız olaylarda sadece deneyimden ziyade benim bedenimin neresinde bu yaşadığım olay bir duyguya sebebiyet verdi, buna bakarsam o zaman o yaşadığım olayın bedenimin tepkisini verdiği bölgede tam olarak hangi duygumu tetiklediğini görebilirim. Örneğin bir olayla karşılaştığım zaman olay benim dizimde bir ağrıya sebebiyet verdi ve orada hissediyorsam o zaman bu benim egosal bir durumumla ilgili bir duygumu tetiklemiş olabilir. Bunun için de hemen Louise Hay'in Hastalıkların Zihinsel Sebebi adlı kitaba bakıp oradaki dizlerle ilgili olumlamaları yaptığımda zaten ben bu duyguyu olmadan çözümlemiş olurum. E bir yandan da ben bu karşılaştığım olayın bende nasıl bir etki yarattığını gördüğüm zaman olaya ne şekilde bakmam gerektiği konusunda da bana yardımcı olduğunu görürüm. Bu sayede etrafımızdaki olan olaylara sıcağı sıcağına tepki vermek yerine durup gözlemleyip düşündüğümde doğru hareketi yapmayı artık biliyor olurum. İlk başta konuştuğumda bizi her zaman izleyen birisinin olduğunu düşünün dediğimdeki kısmı karşılaştığınız her olayda ya da attığımız her adımda düşünürsek zaten karmaya kolay kolay yönelmeyiz. Bu yüzden birisinin bizi izlediğini düşünmek mükemmel bir alıştırmadır ki zaten Yaradan tarafından izleniyoruz. Çünkü Yaradan der ki yaratılmış olan her şey ve herkes bendendir ama ben herkeste değilim. Fakat bu attığımız her adımda ve hayatımızda gerçekleşen tüm olaylarda gözlendiğimizi, izlendiğimizi belirtmek için kullanılan mükemmel bir sözdür. Her zaman izlendiğimizi görürsek ve her zaman izlendiğimizi bilirsek o zaman davranışlarımıza daha çok dikkat ederiz. Ayrıca başımıza gelen her olay bizi bir sonraki basamağa taşıyacağını bilirsek o zaman da karşılaştığımız olaylar ve kişilere nasıl düzgün tepki vereceğimizi biraz düşünerek karar verebiliriz. Ve bu da bizi hem karmadan uzaklaştırır hem de düşüncemizde, duygumuzda ve bedenimizde negatif enerjilerin yer tutmamasına yardımcı olur. Bu konu çok önemli.
Bu yüzden birkaç podcast'te bir zihin, bilinçaltı ve duygudan bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü kendi benliğimi bulabilmek, üst benime, yüksek benime, geldiğim yukarıdaki aileye dönebilmek ya da daha üst lokalara yani dünyalara çıkabilmek için, frekansını yükseltmek için önce ben dediğim beni tam hale getirmem, yani benlik algısına ulaşmam lazım ki benlik algısını bildikten sonra üst benlikler, yüksek benlikler, avatarlar, ruhlar, diğer lokalar yavaş yavaş önümde açılabilsin. Çünkü ben benlik algısını bilip geliştirmeden astral seyahat de yapamam. Ruhumla ya da üst benimle iletişime de geçemem. Zihinsel ve odaklı bir algıyı da oluşturamam. Yaptığımız ibadetsel pratiklerin yanı sıra bütün hayatımızda karşılaştığımız ve karşılaşacağımız olaylara bu podcast'te anlattığım gibi yaklaşırsak hayatımız daha da kolaylaşacaktır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ruhsal Uyanış Telegram grubumuza katılmak isterseniz aşağıda açıklamalar kısmında linki bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.